Kardeşlerim, Allah'ın sıhhati, selameti, afiyeti, esenliği üzerinize ve üzerimize olsun. Bizleri yeniden Ramazan'ın habercisi olan Berat gecesine ulaştıran Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah Aleyhissalatu vesselam bu mübarek gecenin ehemmiyeti, kıymetini bilmemiz açısından bize şöyle bir müjde vermektedir. İnna Allah Teala yenzilu leyleten nisfi min Şa'ban ile sema'id dünya. Bu mübarek gecede, yani Ramazan ayının habercisi olan Şaban'ın yarısı, yani 15. gecesine tekabül eden Berat gecesi Bara'a kökünden gelmektedir. Yani af gecesi, mağfiret gecesi. Bu gecenin üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu şudur. Verdiği müjde şudur. Muhakkak ki bu gecede Allahu Teala Azze ve Celle dünya samasına azametiyle, kudretiyle tecelli eder, iner. Ve feyagfiru li eksere min adedi şi'ri ganemi kelbin. Ve bu akşam inşallah Teala Beni Kelb kabilesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında koyun sürüleriyle meşhur olan, koyunları çok olan, sürüleri geniş olan bu kabilenin koyunlarından emsal örnek bize getirmektedir. Yani o koyunlardaki kıllar sayısınca Allahu Teala Azze ve Celle inşallah Teala insanları bu gece hürmetine affedecektir. Yeter ki bizler gönlümüzü, kalbimizi Allah'a açalım, Allah'a yakaralım, Allah'a yalvaralım. Samimiyet içerisinde dürüst bir şekilde, samimi ve nasuh bir tevbe ile Allah'a yalvaralım. İnşallah Teala Allah'ın rahmeti gazabından daha çoktur. Değerli kardeşlerim, nasıl ki bizler bugün sizleri Allah'a, Allah'ın zikrine, ezkarına, anmaya davet ediyorsak, maalesef aynı şekilde nefis bir taraftan, nefse yönlendiren müfsitler, ifsatçılar da bir yandan. Kimisi miraç yoktur, kimisi beraat gecesi yoktur, kimisi peygamber yoktur, kimisi hadis yoktur. Böyle ve böyle devam eder. Adamlar bol bol videolar böyle mecralarda paylaşmaktadır. Siz, siz olun, sizi karlı bir yere davet edene kulak verin. Sizi zarara, nefsani arzulara, akıl adıyla şeytani arzulara yönlendiren insanlara kulak vermeyin. Çünkü şöyle bir elekten geçirelim. Acaba bir insan Miraç gecesinde ya da Beraat gecesinde Secdeye varırsa Rabbine, Rabbini anarsa, gıybetten, fesattan, yalancılıktan, dedikodudan, boş ve gaflet içerisinde zaman kaybetmekten kendini en azından bir gece bile olsa korursa, bu onun karına mıdır yoksa zararına mıdır? Gıybet etmesi mi iyi yoksa bir tesbih eline alıp Allah'ı zikretmesi mi iyi? O açıdan bu beraat gecesi, af ve mağfiret meselesi olan bu geceyi bunlara rağmen, ifsatçılara rağmen, Resulullah'a efendim kin kusanlara rağmen, sahabeye müşrik diyenlere rağmen, müçtehitlere müşrik diyenlere rağmen biz sırat-ı müstakimden ayrılmayalım. Allah'a dönelim. Allah'ın mağfireti, rahmeti vasi'adır. Çoktur. İnşallah Teala, Allahu Teala bizleri o rahmetten, o mağfiretten payidar eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bakın bu insanların bizim gönüllerimize, kalplerimize, yani bu ifsatçıların yaptıkları şudur. Her gün her gün bir video paylaşmakla bizim gönüllerimize, bizim kalplerimize bir leke vurmaktalar. Ve bu lekeler bir zaman sonra kalbimizi istila etmektedir. Kime karşı? Bizi Allah'a, Allah'tan gelen Resul'e ve sünnete karşı ne yapmaktadır? Düşmanlaştırmaktadır. Buna müptela olmamak için, bunlara teslim olmamak için ne yapacağız? Sağlam bir imana, sağlam bir vicdana ve insafa sahip olacağız. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu münafıkların dini ifsad edenlere karşı ve günahkar kullara karşı şöyle bir hadis buyurmaktadır. İnnel abde iza ahta'a hati'aten nukitet fi kalbihi nuktetun sevda. Kul bir hata işlediği zaman, bir kusur işlediği zaman onun kalbinde bir leke oluşur. Bir siyah leke oluşur. فَاِذَا هُوَ نَزَعَ وَاسْتَغْفَرَ وَتَابَ سُقِلَ قَلْبُهُ. Ve o kul o günahı işledikten sonra, o kusuru işledikten sonra böyle ifsatçılara, böyle müfsitlere miraç yoktur, beraat yoktur, hadisler yoktur, sünnet yoktur. Tabi biz böyle olursak yakın zamanda peygamber de yoktur diyecekler. Peygamber de bir uydurmadır diyecekler. Onun için değerli kardeşlerim, böylelerin böyle tuzaklarına, böyle lekelerine karşı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte sizler o günahtan, o asilikten, Neza'a, nezettiğin zaman, sırtınızı döndüğünüz zaman, onu terk ettiği zaman ve terk ettikten sonra vestagfara, Allah'tan af dilediğiniz zaman ve tâbe, tabi nesuh bir tövbe. Bir daha o hataları tekrar etmemek üzere olacak bir tövbe ettiğiniz zaman sukile kalbu, o kulun kalbi cilalanacaktır. O kulun kalbi nasıl ki pas tutmuş bir demire pas sökücü tuttuğunuz zaman pası temizlediği gibi inşallahu teala günahları terk edenler, böyle ifsatçılara kulak vermeyenler Allah'ın izniyle, inayetiyle onların kalbi şifa bulacak, cilalanacak ve o kötülüklerden arınacaktır. Ve in âde zîde fîhâ hattâ ta'luve kalbuhu ve huve rân. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer kul bu hatalara devam ederse, bu hatalara ısrar ederse, böyle ifsatçılara kulak kabartırsa ne olacak? Bir süre sonra hatalar, lekeler fazlalaştığı için onun kalbini istila edecektir. Onun kalbini, gönlünü hepsini kuşatacaktır. Ve o kalp Allah'ın nazargahı olmaktan çıkacaktır. İfsadın, bozgunculuğun yeri ve mekanı olacaktır. Bizler ölenlerin şöyle temenni ettikleri gibi olmamak için Kur'an-ı Kerim'de ölenlerin hallerinden bizlere haber vermektedir. Biz diriyken, yaşar iken bizim imkanlarımız var. Tövbe edip o hatalarımıza sırt dönebiliriz. Bembeyaz bir sayfa açabiliriz. Kapkara sayfalara devam etmeyebiliriz. Çünkü o zaman bizim imkanımız olmayacak. O zaman biz geri dönemeyiz. O zaman biz o haletten kurtulamayız. Bakın Kur'an-ı Kerim nasıl haber veriyor günahkarların, kafirlerin, inançsızların hallerinden. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke biz toprak olsaydık da bu hali görmeseydik. Başka bir ayeti kerimede ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke ben yeniden dünyaya dönseydim de, o hayata dönseydim de davranışlarımı, hayatımı nizama koysaydım ve bu halde buraya gelmeseydim. Başka bir ayet-i kerimede ya leyteni lem ute kitabiye. Kitapları, defterleri sollarına verilenler ne derler? Keşke bizim kitabımız, bizim defterimiz verilmeseydi bizlere. Bu kapkara siyah defter verilmeseydi bizlere.
Ve başka bir ayet-i kerimede değil kardeşlerim, biz bunları çoğaltabiliriz. Ya leyteni lem ittehiz fulanen halila. Bu ifsatçılar, bu bozguncular, Miraç yoktur, berat yoktur, sahabe müşriktir, müçtehitler müşriktir, tabiinler müşriktir. Yani neredeyse benim babam müşriktir diyecek adam. Yani aslında diyorlar bunu. Hak üzerine olan babalarına bile müşrik diyorlar bu densizler. Bu ipini koparanlar. Şimdi bunlar o gün biz bunlara uyarsak, bunların peşinden gidersek, sünnet yoktur, sünnet uydurmadır, peygamber yoktur, yarın öbür gün Kur'an da oynanılmış, Kur'an da yoktur diyeceğiz. Yarın öbür gün maazallah, Allah muhafaza eylesin, Allah yoktur'a kadar gidecek bu durum. Onun için işte o gün Allah'ın huzuruna çıkanlara Allahu Teala şu şekilde haber veriyor. Ya leyteni lem ittehiz fulanen halila. Keşke biz falan kişiyi doğru bildiğim, benim nefsimi okşayan o insana, beni kahveye, kumara, faize, zararlı işlere götüren o dost bildiğim düşmana uymasaydım diyecekler. Ve başka bir ayetlerde de başka şekilde devam ediyor. Ya leytena ata'na Allah ve ata'na Rasul. Keşke bizler Allah'a ve Resulüne itaat etseydik derler. Ya leyteni ittehaztu ma'a Rasuli sebila. Ve başka bir ayette keşke biz Resulü, Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın yolunu kendimize yol edinseydik diyecekler. Ve başka bir ayet-i kerimede Ya leyteni kuntu ma'ahum feafuzu fevzen azima. Keşke biz Allah'ın Resulü'yle beraber olsaydık. Onun yoluna tabi olsaydık ki bugün büyük bir kurtuluşa uğrasaydık, karşılaşsaydık. Çünkü o gün onlar için kurtuluş olmayacak. Allah'a asi olan, peygambere asi olan, tersine giden, isyan eden, ifsad eden, onlara uydurma diyenler Allah'ın izniyle o gün çok çetin bir azapla karşılaşacaklar. Ölülerin pişman olduğu bu haller içerisinde siz de kıvranacaksınız. Bizler de kıvranacağız. Olmamak için Allah'a döneceğiz ve Allahu Teala Azze ve Celle'nin şu ayeti kerimede buyurduğu gibi ellerimizi Allah'a açacağız. Gönüllerimizi Allah'a açacağız. O Allah'ın nazargahı olan kalbimizi, gönlümüzü Allah'a açacağız. Bizleri tevbeye davet ediyor. Nesuh bir tevbeye bizleri davet ediyor. Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim. Ey nefislerine zulmeden Allah'ın kulları.
La teqnatu min rahmetillahi. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Muhakkak ki Allahu Teala Azze ve Celle ona el açanlar, ona gönül açanlar, ondan af dileyenler, ondan istiğfar dileyenler, ondan mağfiret dileyenleri inşallah Teala onların bütün günahlarını affedecektir. İnnehu huvel gafur rahim. Şüphesiz Allah affedendir, merhamet edendir. Yeter ki biz samimi olalım. Yeter ki biz davamızda samimi olalım, dürüst olalım. Allah bizleri o gün Divan-ı Kübra'da, Mahşer-i Kübra'da, Allah'ın huzurunda yüzleri kapkara olanlardan eylemesin. Defterleri sağdan verilenlerden eylesin. Soldan verilenlerden ve bu ölüler gibi pişmanlıklar içerisinde bocalaşanlardan eylemesin bizleri. Rabbi Zülcelal Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünya semasına indirilmiş olduğu bu gece hürmetine, duaların geri çevrilmediği bu gece hürmetine, kıblenin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a döndüğü bu gece hürmetine ve Allahu Teala Azze ve Celle bizi bu hadise mazhar olanlardan eylesin. Hani Allahu Teala Azze ve Celle bu gecede dünya semasına tecelli eder ve şöyle kullarına seslenir. Af isteyen yok mu? Af edeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızıklandırayım. Dertlenen, kederlenen yok mu? Dertlerini, kederlerini gidereyim gibi Allahu Teala Azze ve Celle bu gece bütün kapıları kullarına açmaktadır. Rabbim bizleri bu hadise mazhar olanlardan eylesin. Af olanlardan, mağfirete ulaşanlardan, rızıklananlardan ve dertli olup, kederli olup, borçlu olup bunlardan arınanlardan eylesin. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.